Amerika'nın keşfi, sanayi devrimi, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları, Soğuk Savaş, duvar yıkılır. Dünyaya egemen küresel medeniyet tek başına at koşturmaya başlar. Teoman Duralı'nın kavramsallaştırmasıyla İngiliz-Yahudi küresel medeniyetidir bu. Osmanlı yıkılır. Ankara'da ilk gecekondular oluşmaya başlar. Liberalizme geçilir. Şehirler büyür. Şehirler gereksiz büyür. Gecekondular apartmana, apartmanlar siteye döner. İnsanların nasıl yaşayacağına müteahhitler karar verir. Tek geçer akçe paradır. Parası olan düdüğü çalar. Parası olan televizyon gazete alır. Haberci sanatçı yetiştirir canının istediği gibi. Şehirde sıkışmışlara market açar. Sonra bir tane daha, sonra bir tane daha. Bakkal yoğurtçu kapanır. Ayran başka bir şey olur. Her şeyin raf ömrü uzar. Petrol bölgelerindeki Müslüman çocuklar ölür. Ölenler kurtulur, sağ kalanlar. Protestolar yapılır. Önce para babalarını büyüten halk para verdiği yetmezmiş gibi bir de protesto dilenir. Bu para babalarından, onların sanatçılarından, onların habercilerinden. Sağlıksız gıda ve sıkış tıkış hayatları itekleyen para babalarından hem de. Dedik ya İngiliz Yahudi medeniyeti diye. İşte bu medeniyetin tanrısı para ise oğlu da bu ikisi. Yani bizdeki para babaları da bunların torunları. Peki ne yapmalı? Başka bir hayat mümkün mü? Evet. Peki cevap ne? Ayran. Nasıl? Ayran bizi simgeler. Bizdendir. Yoğurtla karıştırır içersin. Çok beklemeye gelmez. Yani dağıtımı zordur. Öyleyse her yere ayran dükkanları açılır. Birçok ayran üreticisi olur. Onlara süt lazım. Sütçüler olur. Ama uzakta olmaz bu sütçüler. Hemen civardadır. Ayran restorana verilir. Temiz doğal ayran içen katkılı yemek yer mi? Yemez. Paketli gıda istemez. Zincir restoran beklemez. Öyleyse her gıda üretimi çevrede olur. Sağlıklı gıda, sağlıklı tarımsal üretim demek. Tarım üretimi küçülerek, temizlenerek artar. Böyle insan sitedeki apartmanda bir kutuda oturur mu? Oturmaz. Sabun kalıbı eve geçer mi? Geçmez. Kendine bahçeli ev inşa eder. Kendi özelliğine göre. Öyleyse ustalar ve küçük müteahhitler ortaya çıkar. Bu insan çevreyi de düşünür. Doğal malzeme ile ev üretir. Bahçe olunca, sokak olunca, komşu olunca çocuklar annelerinin içi rahat şekilde sokakta oynar. Ekrana mahkum olmaz. Toprağı gören çocuğun zihni açılır. Robot olmaz. Amerika'nın bilmem neresindeki silikonlu adamların canının istediği şekilde biçimlenmez zihni. İşte bu çocuklar başka bir medeniyet kurar. Diğer çocukların başına bomba düşmesine izin vermezler.